Bu işin uzmanı. Sevgili Kepezliler, Kepez'imizde hiçbir zaman yasa dışı bir faaliyete izin vermedik, vermeyeceğiz. Bu bağlamda Kepez Belediye Başkanı Birol Arslan'ın Ocak ayı meclis oturumunda Kepez'de Almanya'ya gri pasaport ile işçi yollayan açıklamasını ibretle izledik. Canlı yayında 4000 euroluk ödülden söz etti. Rüşvetin adı ne zaman ödül oldu? Biz de AK Parti olarak bu rüşvet girişimi hakkında avukatımız Erdinç Engin aracılığıyla suç duyurusunda bulunduk. Cumhuriyet Başsavcılığına bulunduk. Sözü avukatımız, arkadaşımıza bırakıyorum.
Öncelikle merhaba, Avukat Erdinç Engin. Kepez halkı adına bulunduğumuz bu suç duyurusunda AK Parti Belde Teşkilatı olarak suç duyurusunda bulunduk. İçeriğine geçelim. Kepez Belediyesi Ocak ayı belediye meclis toplantısında Belediye Başkanı Birol Arslan Almanya'ya işçi götürecek bir firmayla anlaşma sağlamak için belediye meclisine imza yetkisi istemiştir. Firmanın kendisini tanıtması için firma yetkilisi de mecliste bir konuşma yapmıştır. Bu konuşma esnasında belediye başkanı Arslan firmanın kendi şahsına 4000 euro ödül teklif ettiğini, kendisine verilmek istenen ödül adı altında rüşveti almadığını itiraf etmiştir. Hatta bu itirafı ile övünmüştür. Güler misiniz, ağlar mısınız bu duruma? Rüşvetin adı ödül olmuş. Kamu görevlisine ödül, yardım, hibe adı altında ne olursa olsun para teklif etmenin rüşvet suçu kapsamında değerlendirileceği, firmanın rüşvet teklif etme suçunu sabit olduğu kanaatimizi iletmemize rağmen Sayın Başkan Arslan bunun bir rüşvet değil ödül olduğunu söylemiştir. Kendisine rüşvet teklif edilen kamu görevlisinin bunu ilgili makamlara iletme sorumluluğu vardır. Aksi takdirde kamu görevlisinin suçu bildirme suçu işlemiş olur. Bu bağlamda uzunca bir süre beklememize rağmen belediye başkanı bu firmayla ilgili herhangi bir işlem başlatmamıştır. AK Parti Kepez Belde Teşkilatı olarak ilgili firma hakkında kamu görevlisine rüşvet teklif etmek, belediye başkanı hakkında da suçu bildirmemek suçundan dolayı savcılığa suç duyurusunda bulunmuş bulunmaktayız.
Temiz bir toplum, temiz bir belediyecilik anlayışının oluşması için vatandaşlık görevimizi yerine getirmenin mutluluğu içerisindeyiz. Kepez Belediye Başkanı 2,5 yıldır belediyenin bir kamu kurumu, kendisinin de bir kamu görevlisi olduğu ayrımına varamamıştır. İlgili firma rüşvet teklif ederek Kepez Belediye Başkanı'nın şeref ve saygınlığına saldırıda bulunmuştur. Kepez Belediye Başkanlığı makamı kimsenin şahsi makamı değildir. Tüm Kepez halkına ait bir makamdır. Dolayısıyla böyle bir olay karşısında sessiz kalmamız mümkün değildir. Konunun bir diğer boyutu ise Kepez Belediyesi <clears throat> firmaların gözünde bağış, yardım, ödül adı altında para vererek istedikleri her işi yaptırabilecekleri fikrine kapılmaktadırlar. Kepez Belediyesi'ni kirli pazarlıkların yapıldığı yer değil, Kepez halkına hizmet eden bir kurum haline getirene kadar mücadelemiz devam edecektir. Kepez Belediyesi kişilerin şahsi menfaat edindiği bir yer değil, Kepez halkına ait bir kurumdur.